Maalesef bu konuyla ilgili net bir açıklama, net bir bilgi yok. Bugün Hakimiyet Gazetesi bu konuyu da yine e, gündemine getirmişti. Yani sadece bunu aslında biz burada ifade etmiyoruz. E, Elazığ'daki basın mensuplarımız da bunları gündemine getiriyorlar. İşte onlardan birisi Hakimiyet Gazetesi. Hakimiyet Gazetesi yine e, bugünkü e, haberlerinde de Elazığlıların sorunlarını içeren e, başlıklarıyla, haberleriyle, okuyucularıyla buluştu. Orada da bilgilendirmeye değinildi efendim. Bilgilendirmenin yapılamadığını, hatta şu ifadeler kuruluyor. Devlet tarafından Elazığ'a çok güzel işler yapıldı ama en kolay olan bilgilendirme yapılamıyor. Zoru başardık, kolayı başaramıyoruz. Yani onu ne diyoruz efendim? Yani sürekli bunu ifade ediyoruz. Zor yapıldı, inşaatlar, binalar, ihaleler, projeler bunlar yapıldı. Ama en kolayı kamuoyunu bilgilendirme yapılamıyor. Yani bunu da yerel aktörlere iş düşüyor. Yereldeki e, yöneticiler bunu yapması gerekiyor ama halen bir açıklama, bir gelişme yok. Ne diyor Hakimiyet Gazetesi? Kurumlar birbirini suçluyor. Evet öyle, öyle bir noktaya geldik. O topu diğer kuruma atıyor, öbürü diğer kuruma atıyor, öbürü başka bir yere atıyor. Bizlik bir durum değil, e, onluk değil, bunluk değil. Bu sorunlar kimi ilgilendiriyor o zaman? Hangi yöneticiyi ilgilendiriyor? Tabii bunlar da bugün Hakimiyet Gazetesi'nin gündemindeydi efendim. Vatandaşların sorunlarını içeren güzel bir haber bugün de okuyucularla buluştu. Soruyoruz, niye bilgilendirilmiyor vatandaşlar? Neyi bekliyoruz bilgilendirmek için? Yapılan binlerce konut var, binlerce hak sahibi var ve binlerce hak sahibi evlerine ne zaman e, gireceklerini, ne zaman taşınacaklarını merak ediyorlar. E geldi odur Kurban Bayramı. E, biz ne diyorduk efendim? Hadi diyorduk iki bin yirmi bire yeni evlerinde girsinler diyorduk. Giremediler. Hadi diyorduk Ramazan'a evlerinde girsinler. Giremediler. Hadi dedik Ramazan Bayramı'na evlerinde girsinler. Giremediler. Hadi şimdi de Kurban Bayramı'na evlerinde girsinler diyoruz ama görünen o ki yine e, olmayacak. Ama en azından bir bilgilendirme. Birisi dese ki Yemişlik birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü etap. Bu tüm dört etap Ee, Eylül'de evlerinde girecekler. Evlerinde olacaklar. En azından vatandaş geleceğini ona göre planlayacak ama gelin görün ki bu noktada bir açıklama söz konusu, halen daha net bir bilgilendirme değil.